Şimdi ne yaptık hatırlamıyorum ama şuradan devam edelim. Şunları bir indirelim. Tamam. Buradan bir çıktık. Şuradan bir çıkalım. Buradan ne ya? Şuradan çıktıktan sonra bir arayacağımız şeyleri bulurum. Aha, saat var. Saati alırız. Anahtar gördüm. Onu bir ara alırım. Kaç. Tamam, bir tane daha var. Zaten ses verdik ya. Pataküte gidelim buradan sonrası. Sıkıntı olmaz bizim için. Mermimiz de vardı diye hatırlıyorum. Ha, biz ölü bedenimizi lootlamıştık. Doğru. Şimdi hatırladım. Anahtarlık kalsın. Şunları da indirelim. Bunlar herhalde karşımızdaki yerden geliyor. Oranın bir aşağı katı var diye hatırlıyorum ben. Oradan geliyorlar. Orası bayağı kalabalık. Daha orayı temizleyeceğiz. Biz hiçbir yeri keşfetmemişiz ki ya. Neyse. Şimdi işimize yarayacak bir şey var mı? Yok. Oo, burası biraz, aha, biraz kalabalık. Şimdi şunları bir indirelim öncelikle de. Şuralarda hiç silah milah polis falan yok mu? Yok. Tamam. Al bu ev anahtarını. Ben severim. Şu aynen şu bir saati giy. Umarım öbür saati çantaya atmamıştır. Ona bir ara bakarım. Silahın dayanıklılığı da bitiyor. Mermimiz nasıl yok? Bekle. Şuradan bir şarjör şey yap. Hala mermimiz yok. Galiba mermimiz yok. Ha, varmış. Tamam. Güzel. Doldur. Tamam. Şimdi su da var burada. Bir su içeriz. Bir yemek yeriz. Zaten karnımız aç. Birazcık da yine midemiz bulanıyor. Allah'ım, biz ne yedik de midemiz bulanıyor ya. Bunun çözümü galiba bol bol dinlenmekmiş. Onun bir de hapı varmış yanlış değilsem. Onu bulabilirsek şey yapabiliyormuşuz. Mide ağrımızı giderebiliyormuşuz. Biraz dinleneceğiz. Mide ağrısı geçmezse de çaresine bakacağız. Sebil'de su vardır diye tahmin ediyorum. SWAT HK MP5'i bulduk. Şuraya bir girelim. Kapıyı da bir barikatlayalım. SWAT MP HK bilmem ne, unuttum yine adını. Onu bulduk, işimize yarar. Ama mermisi yok. Şimdi bir üstümüzü de çıkaralım. Buralara bir. Ama önce bir yere koyalım da yere koymayalım. Şunları koy. Heh. Üstümüzü bir çıkaralım. Çünkü bir hafif bir şeyimiz var. Terliliğimiz var. Eşyalarımızı koyalım. Yükten de kurtulalım. Saati evet tak şey yere düşürmemişiz. Çantamızda. Bunu giydik zaten. Giy bunu da, ağzını bunu kırayım.
Askeri botlar. Bütün kıyafetleri çıkaralım ya. İmkanımız varsa boxer'ı daldaşak oturalım, affedersin. <laughs> Ses alıyorum. Yakınlarda ya da zombi beni takip etti. Ya da buraya gelirkenki sesimi duyup da geldiler. Da bir şey olmaz. Önde barikat var. Çantayı da koy. Çorapları da koy. Koy. Başka bir şey yok. Tamam. Rahatça bir dinlenebiliriz. Şöyle bir uyuyalım. Şu mide ağrısı bir geçsin. Ondan sonra yemek yeriz. Tabii çok acıkacağız ama. Bir bakalım. Bir bakalım. Tamam. Şimdi dışarıdaki zombiyi halledelim. Şu üstümüzü giyinelim. Zaten bilerek bıçakla tabancayı bırakmamıştım. Çantaya. Ne olur ne olmaz. Barikat falan kırılır. Zombi uyandırırsa vururuz, kaçarız, bir şey olur diye. Şunları bir giyelim hemen. Konserve fasulyenin yerde ne işi var ya? Ve dışarıda da zombi sesi, evet. Tam tahmin ettiğim gibi. Öyle bakayım sana. Var. Var. Birkaç tane daha geliyor ya. Herhalde. Evet, var var, ses geldi. Neyse hemen biz bir hazırlığımızı yapalım. Çıkalım. Aşağı katları bir temizleyelim. Şu fasulyeyi de al. Yeriz. Boşu boşuna durmasın orada. Alacağımız bir şey kalmadı. Şunu da indirelim. Dur. Şansa bir tane daha indirdik. Garip yani. Oo. Tamam. Daha var. Daha var. Ama görüş alanımızda değil. Nedense. Baga mı giriyor? Bir de önüne koydu, barikat kırılmış. İşin garibi. Bakayım. Anan. Ya hayır ya. Isırıldım ya. Olmaz bu iş. Abi kapıyı açıyorum. Gelsenize anan. Gelsenize ya. Ben bu karakterle ısırılmamaya çalışacaktım. Bari mide bulantımız geçmiş. <laughs> Dur şurada bir toparlanayım. Ben artık burada da uyuyamayacağım. Ama güvenli bir yer de yok. En fazla uyuruz ya. Yapacak bir şey yok. Ağrımız var. Hemen bir tane yemek yiyelim. Ne oldu lan? Sağ elim kırıldı. Sağ elim kan kaybı. Ne yaptım ama, ne yaptım? Konserveyi elimle ne yaptım? Cümlede kuramadım buna neyse. Yani konserve açıyorum ya. Bıçakla konserve açarken elimi nasıl kırabiliyorum ya da kanatabiliyorum. Çanta dolu. Yakınlarda yine bir zombi sesi var. Ha, mermileri bir değiştirelim. Silahın biri tutukluk yapmıştı galiba. Onu düzelttim ben değil mi? Düzelttim. Düzeltmemişim. Hay tüküreyim. Yok. Yok.
Kaç. Şunun bir tutukluğunu bir gider. Daha şeysi de var yani. Canı da var. Ömrü de varken niye böyle tutukluk yapıyorsa. Öl sen. Abi ya. Neyse şuradan bir direkt su içemeyeceğiz. İçelim bir tane. Yıkayalım kendimizi bir. Bunda su bitti. Hadi geçmiş olsun. Son suyla kendimizi yıkadık. Aşağıda çeşmemiz var. Mutfakta çeşmemiz var. Atlayalım da şey yapalım. Kirli bezi bir düzenleyelim. Temizleyelim bir onu bir. Şuradan bir su içelim. Yine şey yapacağız. Kıyafetleri bir yıkalım. Enfeksiyon kapmamamız lazım. Mide bulantımız... Aa, ağrılarımız geçti. Nasıl lan? Çok iyi. Tamam, ağrı mağrı kalmadı. Kafam rahat. Yemek yiyelim mi? Yemek yemeyelim. Zaten aç değiliz. Bir dakika. İç bir tane daha. Ne olur ne olmaz. Hadi bakalım. Buradan sonrası Allah kerim. Dur. Önce bir şu sargı bezini de bir kaldırıp temizleyelim. Lazım olacak. Bir ellerimizde bir yıkayalım. Ya da bir suyumuzu içelim. Yükümüz var. Ağırız. Burada bir şey yok. Bir tane daha içsen ne olur ne olmaz. Burada yararlı bir şey yok. Tamam. Aşağı inebiliriz artık. Bakayım bir ağrımız var. Bir ağrı kesici içelim. Tamam. Bu dindirecektir diye düşünüyorum. Şimdi burada ne var? Anahtar. Bunun rengi farklı. Al. Gazete. Oo güzel. Bir tane telsiz. Benim kombi niye cazırdadı ya? Bulmaca dergisi ama yer yok. Yer açmamız lazım. HK'yı atsak dursun. Belki mermi buluruz da bunu bekle. Önceden silah koyduğumuz yeri hatırladım. Oraya gidelim koyalım. Zombi gördüm galiba az önce ben de. Bir göz ucuyla bir şey gördüm ben orada. Benim kombi kafayı mı yedi ya? Neyse şunu şuraya koyalım. Şunu da koyalım. Başka koyacağımız bir şey var mı? Av tüfeği dursun. Kibrit lazım olur. Sigara içeriz. Stres azaltmak için. Tamam. Bir shotgun var. Shotgun'la ya iki tane pompalı olması iyi mi kötü mü bilmiyorum da dursun ya shotgun. Nasılsa yer var. Şu telsizi koyalım. Gazeteyi bir koy. Tamam. Başka bir şey yok. Al işte. Ya abi huzursuz hissediyoruz. Tüküreyim. Aç bakalım buranın ışığını bir. Tamam. Şimdi buraları adam akıllı bir lootlayalım. Adam akıllı bir şey var mı? Mermi, silah. Bu ne? Eklenti. Neyse ki. Aha pompalı. Ver. 9 milimetre. Ver. Bu ne? Ver. De. Sağ kemer, sol kemer. Bıçak gitti. Tamam. Neyse. Olmuyor.
Koy bunu buraya. Bunu da buraya atarız. Şimdi ekstra ne var? Şurada bakalım bir. Bu ne? Ne oldu? Kullansana. Aa, atmışım lan. Şeyde yok. Nereye attım ki acaba? Dur bakayım yerde çıkar mı? Şuna bir vuralım. Kaç. Ses verdik. Ağrımız var. Huzursuzuz. Evet, gelen var. Güzel. Şunları bir temizleyelim. Arkamızı görmüyoruz. Kaç tane var bundan? Yok. Ben burayı hatırlıyorum. Ben burayı hatırlıyorum. Önce bir şunu içelim. Susadık yine. Ben burayı hatırlıyorum. Dur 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 dur. Biz burayı hatırlıyorum. Laboratuvara geldik. Herhalde. Bunda bir şey yok. Dur bekle. Ha. Tamam. O arkamızda. Aa dur, burası orası değil. Ama sedye var. Laboratuvar burada bir yerde. O çanta var. Bakayım ağırlık kapasiten ne? Benimki daha fazladır ya. Benimki evet daha fazla. 30 benimki. Bir dakika durun. Eyvah. Abi çok geldiler. Çok geldiler. Dön. Güzel. Ama açık alanda bulmamız da bir tık daha iyi. Şimdi korkumuz çok fazla. Yine huzursuzuz. Susadık. Ama ağrısız yok. Güzel. Oo, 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 oo. Tamam. Bir tane sapık var orada. Kalpli boxer giymiş bir de. Mermi yok. Ver bakalım bir şarjör daha. Tamam. Bu dolu çıktı. Güzel. Mermimiz yok. Nereye sıkıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Mermi oradan oraya hu tut diye mi gidiyor? Tamam. Sapığı öldürdük zaten az önce. Bu ne? Buyur. Tamam. Şimdi bizim bir... Eyvah. Dur. Hocam senin şu kıyafetleri çok görüyorum da işe yarıyor mu ki ya? Oo, bir sapık daha var. Dur. Bunda mermi var. Tamam. Şimdi var var var. Orada varsın abicim. Gel sen bakayım bir. Gel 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 gel. Tamam. Kapı kırılma sesi. Abi sapık daha var. Eyvah. Hadi öl artık. Hani sıkıyoruz ya. Güzel. Bir mermim kaldı. İdare ederim onunla da. Bir tane sıkar kaçar doldururuz ya. Tamam. Burada ne var? Bir ev anahtarı ver. İşimize yaramaz ama ver. Bir gelinlik. Gelinliğin ne işi varsa buraları bir gerelim. Radyo, radyo. Bunlar aradığımız radyo mu değil. Levye. Ver bakayım hocam. Metal saç. Bu radyo. Bakacağım bunlara ya. Premium diyor çünkü.
Susadık. Bunlara bir ara bakacağız. Aa, burası aşağısı. Dur bakayım. Burası nereye çıkıyor? Boş ver. Dur. Biz bir önce şu katı bir keşfedelim. Oradan oraya gidip duruyoruz. Hafif yorgunuz. Tamam. Susadık. Acımız var. Yükümüz ağır. Ver şu şarjörü. İyi. Çantada boş yer var. Tamam. Yük de azalttık. Şimdi o kapı nereye gidiyor? Çok merak... Oo, bu ne? Bunlar ne? Bundan bir şey yapamıyoruz. Ama ses oradan geliyor gibi. Burası neresi? Aha. Yok. Burası farklı laboratuvar. Bir dakika, şurada su var. Şuralara bir girelim. Burada ne varmış? Özel, önemli bir şey. Bak bunun kapısını kırmışlar. Abi bunların geldiği yer burası demek. Bu ne? Giy bakayım bir. Dur bakayım. Benimki mi daha iyi, onunki mi daha iyi? Giy. Neyi çıkardık biz? Bir şey çıkarmadık herhalde. Tamam, çıkarmamışız. Yerleme üstümüze dursun. Tamam, buralara sonra gelelim. Yorgunuz, uykumuz var. Çıkalım üst kata. Buradan tamam. Buradan çıkılmıyor anlaşılan. Oo. Burası bayağı bir büyük de. Gidelim bir üste. Bir üstümüzü... Tamam, bir mermi. Bir de sana. Tamam. Ama bizim tedirginliğimiz arttı. Açız, susuzuz, ağrımız var. Bu tedirginlik ve huzursuzluğu nasıl gidereceğim hala çözemedim. En son bunun yüzünden ölmüştüm. Çok artmıştı. Sis çökmüş dışarıya. Hadi hayırlı olsun. Bir dakika bekle. Şimdi şarjörleri çantaya atamıyoruz. Bir kendimizi yıkayalım. Bir eldivenlerimizi yıkayalım. Bir suyumuzu içelim. Başka bir tane daha içsek mi? Bekle. İç, iç, ver, iç. Tamam. Çıkalım. Şimdi bir karnımızı doyuracağız. Bir uykumuz var. Bir de şu stresimizi mi, tedirginliğimi azaltalım. Bir açlığımızı da yok ettik mi devam edelim. Tamam. Şimdi şunu bir ye hocam. Patatesi aç. Ye şu konserve patatesi. Hepsini ya da yarısını ya da yarısı kalsın. Sabah uyandığımızda yeriz. İlacı iç. Şarjörü çantaya atabilecek miyiz? Atamayacağız galiba. Yer yoktu. Bir tane daha iç. Tamam, şarjör gitti. Patatesten az bir şey daha var. Ah, keşke içmeseydim, iptal de edemiyorum. Biz direkt böyle uyuyalım. Riske girelim. Yatalım ya. Şimdi yine tedirginlik. Tedirginlik çok arttı. Ne oluyor dışarıda acaba? Çok merak ediyorum şu an. Dışarıda ne oluyor abi?
Yani bu kadar... O abi uyan artık. Ağrımız var. Sinirimiz bozulmuş. Hemen şu gerekli bakımlarımızı da bir yapalım. Şuraya bir otur bakayım sen. Şimdi şu ağrı kesiciyi bir atalım. Dur. Neyin içine döküyoruz? Yok. Neyin içine döktüğümü bilmiyorum. Tedirginiz. Midemiz bulanıyor. Yandık. Şuradan bir sigara iç. Belki stresimiz mi? Şu huzursuzluğumuz bir azalır. Şu radyoya bir bakacağım. Bu radyo işe yarıyor mu? Ne işimize yarayacak? Menzili ne? Aradığımız bu mu? Aç. O ses çok, ses çok. Sesi kapat. Sesi bir kapatalım da kapanmıyor değil mi? Aç. Tamam. Şimdi maksimum ne? Abi bu bizim işimize yaramaz ki. Biz bunu boşuna almışız ya. Başka almış mıydım? Neyse at bunu. At at at. Hiç gerek yok. Aha gazete. Kibrit. Ben bunu okumuşumdur net. Şunu bir ye hepsini. Tamam. Mide ağrımız var. Şu ilacı bir iç. Mide ağrısını. İlacı ben niye içtim ya? Dur. Şurada uyuyamıyoruz. Ayağa kalk. Biraz hüzünlü hissediyoruz. Tamam, bir tane bir şeyler okuruz. Oku lan. Okuduğumuzu bir daha okuyalım. Aa, gazete okuyunca stres azalıyor. Bekle bakayım, bende gazete vardı. Dergi. Aa, azaldı. Hayret. Geçen de azalmamıştı. Yok, azalmadı. Oku bir gazete daha. Dur bakayım, yeni bir şey. Aa, gazete okumam gerekiyor. Nasıl al? İç. Sigara içelim. Bakayım. Levyeyi ver. Abi ağrımız var. Sigara içmesek mi ya? Sağlığa zararlı hem. İçmeyin, kamu spotu. Şundan bir iç. Ben bu ilacı niye döküyorum hala çözmüş değilim. Huzursuz ve gergin hissediyoruz. Tamam hocam, hissederiz. İnsanız. Tamam, burayla bir işimizi burada bir halledelim şunları bir. Şimdi az önceki yeri kullanamam. Bana bir yeni bir yer lazım. Çünkü orada mikroplar falan bulaştı. Bir şuralara bir bakacağım. Aşağı katta bir yer varsa oraya bakacağız. Orada mikrop dolu artık. Oralara giremeyiz. Buranın kapısı sağlam. Şuraya bir girip bakalım. Su sebili de var. Çok güzel. Sandalye de var. Güzel, uyuyabiliyorum. Tamam. Burayı kullanırız işte. Tamam. Burası bize yarar ya. O yer de güzeldi de tek sıkıntı şeydi. Artık kirlendi yani zombilerden dolayı. Biz orada uyursak mide bulantımız artacak. Zombiye dönüşmemiz garantileşecek. Şimdi burada bir kitap okuruz. Kitap okuduktan sonra bir aşağı ineriz. Şu stresi bir atmak istiyorum artık. Şu terziliği bir okuyalım bir. Bu ne? Aa, bunu okuyabiliyormuşuz bir de. Ben bunu da öğrenmiş oldum az önce. Şimdi ben bunu okudum. Elime ne geçti onu anlamadım. Öbürkünleri de bulduğum zaman alayım. Onları da okurum. Burayı bir halledip aşağı geçeriz artık. Oradan devam edelim ya.
Yok abi, ben ne yaparsam yapayım öleceğim. Bu yüzden bir sargıyı kaldır. Bez parçası. Enfeksiyon kapmışım zaten. Ben her türlü dönüşeceğim. Şey kararı aldım ya. Yani her şeyi denedim. Denedim, çok uzun sürdü. Çok sıkıcıydı. Denedim, olmadı. Şimdi bütün eşyaları buraya bırakacağım. Ardından üstümü çıkaracağım. Şu mermileri falan bir çıkar. Her şeyin hazırlığını yapalım. Artık keşif yapacağım bu karakterle. Öleceğiz. Başka çaremiz yok. Çünkü öleceğimi biliyorum. Enfeksiyon ben bunun önüne geçemedim. Geçemeyeceğim de. İlaç bulmam gerekiyor geçmek için. Özel bir ilacı var bunun. Modlar sayesinde var tabii. Tabii bu mod, bu şu an oynadığımız laboratuvar modunda var mı bilmiyorum. Silahı da koyalım. Her şeyi bir koyalım. Mermileri bir şey yap, barut morut toplamayalım. Az önce bir ara onu yapmıştım. 60 tane merminin barutunu toplamıştım. 120 tane mi ne çıkmıştı herhalde. Bir tane tabancayı al. Mermi de var. Tamam. Birazcık keşif yapa yapa gideceğiz. Çünkü bu mermiyi harcayacağım. Başka çarem yok. En fazla bunu yapabilirim. Biraz keşfedeyim. Şu merminin bir tanesini daha da olur. Da bir mermi için de bu olmaz ya. Bir şarjör için bir mermi. Dur bakayım bir. Abi. Olmuyor. Bir tane mermi çıkaramıyorum. Neyse, doldur. Tamam. Çantayı koyalım. Yere koyalım. Tamam. Şimdi bu 3 şarjörle gideriz ya. Abi bir mermi de doldur. Yürü. Tamam, burayı kullanacağız. Böyle çırılçıplak gidelim. Zombilerden bulduğumuz kıyafetlerle gideriz. Şunu bir tak. Tamam. Mermi vardır elbet. 4 şarjör. Tüh. Neyse ya. Bir tane hani hazmat bulmuştuk ya. Zombinin üzerinde. O hazmatı giyeceğim. Onunla aha dur şunu bir vur. Aha hazmat. Ne oluyor lan? Mermi mi yok? Hay tüküreyim. Yürü git lan. Yürü git. Tamam. Şu hazmatı bir giyelim bakalım bir. Bu hazmat etkili mi o kadar? Bakayım bir. Oo. Oo, savunma 65 falan diyor. Güzel. Giy giy giy. Giydik zaten. Niye giy giy yapıyorum? Ben niye şey gibi hop geriden geliyorum. Drop yiyorum. Canımız azalıyor zaten. Önüne geçemeyeceğiz bunu. Mide bulantımız 2'ye çıktı. Koş. Etrafı keşfedeceğim. Merak ettiğim yerlere ya da rastgele yerlere gideceğim şimdi.
Şuradan bir girelim. Buraya bir bakalım. Burada ne var? Buraya gir. Oo, burası güzel. Bak burada yemek varmış. Yemek yesem mi ki? Şunu bir iç. Şuradan bir yıka. Aa. Aha. Koruyucu elbiseyi yıka. Tehlike simgesi var. Kötü bir insan simgesi var. Sargıyı bir kaldır. Şuradan bir şey yap. Sargıyı temizle. Sargıyı temizledik. Bez parçası tamam. Acımız şey oldu. Çöp poşetinde pek bir şey yok. Şunlar. Gazoz. Alsam mı almasam mı? Al. Al, dışarıya koyarız. Bu kadarmış. Şurada bir radyo gördüm. Dur bakayım. Şunları bir koyacağım. Tamam, güzel. Aa, bunun devamı da var. Dur bakayım bir. İskambil kağıdı. Ne yapacağım iskambil'i ben ya? Aa, eyvah. Dur bakayım. Burada cam kırık mı? Cam kırık. Kırık camları bir temizle hocam. Atla üstünden. Güzel. Şimdi burada ne var? Oo, shit balls. Güzel. Bu ne? Eklenti miydi o? Geç. Oo, 308 kalibre. Güzel. Mermi bulduk. Bu mermi dursun bence. Bu al bakayım bu shield'ı. Kullanırız. Ver. Oo, böyle miymiş? Tamam. Dur. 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 Nereye gidiyorsun? Daha araştırma bitmedi. Şuna bir bakalım bir. Bunun pili yok. Buna bakacağız. Amatörmüş bu radyo da. Pili yok. Tamam. Oo. Oo, güzel güzel. Taktiksel telsiz. Telsize gerek yok. Tamam. Güzel güzel. Şimdi gidelim buradan. Garip bir yere geldim. Burası ne anlamadım. Buraya giremiyorum. Bak burada camlar var. Burada galiba denekleri tutuyorlardı. Denekler burada yatıyordu. Oo, ah, ah, ne oldu? Ayağım eyvah, cam. Cam. Nasıl, ne alaka lan? Çok saçma ya. Of. Benim acil bir şekilde kıyafet bulmam lazım. Pencereyi kırma. Ah, ah. Kırık camları bir temizle. Şunu bir şey yap. Üstünden atla. Şurada vardır kıyafet de üstümüze bir şeyler birazcık daha yaşayalım. Bu ne? Üstünden atla. Net öldük abi. Herhalde bu kıyafet yüzünden kaynaklanıyor. Burada da cam var. Ah. Abi şey olduk artık. Giysi yırt. Kıymaya döndük. Tamam, güzel. Var mı başka bir şey? Yok. Bez parçası. Camı bir çıkarsak. Abi biz direkt şey yapıyoruz. Dur. Neyse boş ver ya. Zaten yaşamayacağız. Bu sesler nereden geliyor onu anlamadım hala.
Burası ne? Bura nereye çıkıyor? Oo. Ya şimdi şöyle düşün. Kapıyı sen ultra süper güvenlikli yapıyorsun. Cam bir yumrukta kırılacak. Adam zombiye dönüşse camdan atlasa zaten salgın. Sizin yaptığınız araştırma merkezi zaten başlı başına bir hata. Baksana. O laboratuvar var. Baksana. Ben bir mermi sıktım. Adamlar camdan atlayarak gelmiş. Burası neresi? Burası eşya yeri. Çivi kutusu. Bu mu kafa ağrıtıyordu? Şuna bir sıktık. Tamam. Başka ne var buralarda? Gerekli hiçbir şey yok. Bir metal boru ve kürek var. Al. Belki yaşarız diyeceğim de yaşamayacağız. Koy gitsin. Asansör. Asansör mü varmış burada? Asansörü bile kırmışlar. Ananın. Aha burası. Burası burası. Biliyorum ben burayı. Burada manyak zombi vardı bu arada da ölmüyor. Burayı biliyorum. Biz burada denek olarak falan, evet biz burada denek olarak uyanıyoruz. Bildim burayı ben. Çıkalım. Aa, az önceki yere geldik. Lan asansör sadece bir kat için miydi? Ne taşıyordunuz onu? Aa, yine deride sıyrık. Oo, yara bandı, dezenfektan, ağrı kesici. Bu ne lan? Bu galiba dönüşümü engelliyor. Cümleyi kuramadım heyecandan. Güzel, güzel, güzel. Başka ne var? Öleceğiz. Vitamin, yara bandı. Gözümle göreyim her şeyi. Vitamin, yara bandı. Tamam. Cımbız, cımbız. Abi gelme. Sen gelirsen sıkarım. Şunları bir çıkar. Şimdi dezenfekte et dersem sağdaki soldaki eşyaları kullanacak. Hiç ölecek bir karakter için gerek yok. Ama bez parçalarını kullanarak birazcık daha ilerleyebiliriz. Kırık camları da bir temizleyelim. Abi neyse öl. Ölelim biz ya. Biz ölelim. Biz neyi temizliyoruz? Öldük zaten de. Evet. Kırık camları temizle. Aynen bir daha buraya geldiğimizde de şey olmaz bari. Desene karakter acı çekmez. Ne oluyor lan? Ablacığım ne yapıyorsun? Abla. Bir dakika. Tamam. Ölsene. Bari şunları bir temiz... Öldük lan. Ay yeter. <laughs> Neyse buraları öğrenmiş olduk. Buraya geldik mi direkt bütün eşyaları alacağız. Bunlar bizi kurtarır. O ilaca bir bakacağım. O ilacın ne olduğunu bir öğrenmem lazım. Ondan sonra hareket ederiz. Tamam. Yeni karakter açalım. Yeni karakteriyle geliriz. Şimdi biz buradan direktman bize silah versin. Bir sus.
Daha az panikler. Tamam, bekle. Şimdi şey yapalım. Şu mesajı bir okudum da. Neyse, şunu bir az yeni alalım. Biz çok acıkıyoruz. Bir de şey alalım. O silah vardı ya bize silah veren. Onu bir alalım. Tamam. Bunu alalım. Olmadı. Öbürkü kaç kredi? Neyse boşver. Az yen yeter ya. Şeyimiz var nasılsa. Yeter. Deli gibi silahımız var. Adımız da Amına K olsun. <laughs> Artık isim düşünemiyorum. Aha, Sabri abi de yapabiliriz de. Neyse, bir daha ölürsek Sabri abi yapalım. Şuradan bir saç şunu seçelim. Ya şu bir sus bir be. Yeni karakter ayarlarız. Ondan sonra tekrar buraya geliriz. Buradan sonra şey yaparız. İlaçlar alırız. O katı tamamıyla bir temizleriz. Temizledikten sonra amatör radyoyu bırak. Oradaki radyoyu almayacağız. Şurada bir tane ceket vardı da. O bulmamız gereken radyoyu bulup bu oyunun sonunu merak ediyorum ben. Uzun normal çorap. Bu oyunun sonu ne merak ediyorum. Şuradan bir tane şey vardı ya benim giydiğim. Orman kamuflaj değil de. Bir tane ceket vardı. O kalkmış mı ki anlamadım ben onu. Oyunun sonunu çok merak ediyorum. O radyoyu bulduktan sonra koordinatları girip yazdıktan sonra ne olacak? 1, 2, daha ne göreceğiz? 3, biz bu zombi kaynağını bulabilecek miyiz burada? Neyse, sonra devam ederiz. Hadi bay bay.